Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir Ocak iki bin yirmi üç. Mantar avına geldik arkadaşlar. Ee, birkaç kişi mantar çıktığını söylemişti. Biz de o onlara güvenerek daha doğrusu şöyle bir mantar aramaya geldik. Ben çünkü on beş gündür falan mantar aramaya geliyordum. Şu üç gündür falan çok güzel güneş yaptı. E, nem oranı da yüksekti. Bir bakalım dedik. İyi seyirler arkadaşlar. Ormanın içindeyiz. İki kişiyiz ekibimiz. Bugün iki kişi. Aramaya geçiyoruz. Hani kanlıca mantarına geldik arkadaşlar. Normalde mantarın zamanı geçmişti ama havalar yağışlı ve güneşli olmaya devam etti. Bugün geldik ve geldiğimiz gibi mükemmel bir sonuçla karşılaştık. Ben yaklaşık on beş gündür falan mantar aramaya geliyordum. Bakın arkadaşlar. Çalıların altları bildiğiniz mantar kaynıyor. Açıklarda yok ama çalı altları mantar bolluğu arkadaşlar. Şurada da var. Maşallah diyelim. Bunların hepsini alacağız şimdi arkadaşlar. Bugün e, verimli bir video olacağını düşünüyorum inşallah. Öyle de olacak. İyi seyirler arkadaşlar şimdiden. Evet sayın arkadaşlar, bakın şimdi. Biraz dolaştık. Geldik. Bir çalıyı kaldırdık ve altında böyle devasa mantarların çıktığını gördük. Bu çalının altında bayağı çok var. Şimdi onların hepsini çıkaracağız arkadaşlar. Çok çalıların altında çıkmış, dikenli çalıların. Çamların altında dikenler var. Onların altında çok çıkıyor. Şimdi hepsini alacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Her yer dolu. Rastgele. Evet arkadaşlar. Bayağı büyük bir tane daha denk getirdik. Bunu da alalım. Biraz yorucu oldu bugün. Bıçağımızı unuttuk, yere düşürdük. Bayağı büyük. Şöyle. Bunu da hemen koyup devam ediyoruz arkadaşlar. Selemizi de almadık. Eldiveni al. Bakalım buralarda daha başka var mı? Rastgele. Evet arkadaşlar. Bulmaya devam ediyoruz. İki tane daha buldum. Çok seyrek ama büyükler arkadaşlar. Yani çok seyrekler ama büyümüşler.
Ee, sağına soluna bakıyorum. Yine üç beş tane falan çıkıyor. Ama genel olarak bir yerde öbek yapmış. Ondan sonra kesiyor arkadaşlar. Olay bu. Mesela şimdi ağacın dibi. Bakın. Orada da var. Onu da çıkarayım ben. Nefes nefese kaldım. Konuşamıyorum. Videoyu çekeceğim. Ah. Uh. Şimdi bakalım onu nasıl alabileceğiz orada. Evet. Şöyle dönmek lazım. Oradan alabiliriz herhalde. Çok ağaçların diplerinde yapmış artık. Evet. Onu da aldık. Şöyle koyduk oraya. Şimdi burayı biraz araştıracağız arkadaşlar. Çok mantarı toplamaya gelen kişi var. Ee, çoğu da kovaları doldurmuşlar. Ama sabahtan beri geziyorlar onlar muhtemelen. Biz daha bir saat falan olmadı ama iki poşet doldurduk. Seleyi almadık bugün. Çok mantar var mıdır yok mudur hiç düşünmedik o kadarını. Oh. Evet arkadaşlar. Aslanı gördük, orada yatıyor. Demiştim etrafında çıkabilir diye. Maşallah ne kadar büyümüş. Bu arada Ocak ayında bizim bu bölgede böyle bir mantar bulmak <laughs> gerçekten çok muazzam. Arkadaşlar video çekiyorum. Tam videoya başlıyorum, birisi arıyor. Kapatıyorum, bir daha videoya başlıyorum, yine birisi arıyor. Bugün video yapamayacağız herhalde. Evet arkadaşlar, şuna bakın. Maşallah. Şöyle yapalım, daha net belli olsun. Maşallah. Buradayım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Rastgele diyelim. Bulmaya devam ediyoruz. Hemen yanında da çıktı. Güneş tam karşımızda, aslında iyi göstermesi lazım ama bugün güneş gözümüzü çok aldı. Hemen bunu da alalım. Bugün bereket akıyor. Maşallah diyelim. Şimdi etrafı da basarken dikkat ediyorum. Baksanız arkadaşlar, şunun güzelliklerine bakın.
Buraya baktın mı?
Evet, oraya baktım. Hatta oradan çıkardım biraz. Basmadan istiyorsan araştıra araştıra bu tarafa doğru gel. Şimdi ben bunları buradan alayım. Etrafına da bakacağım. Bakalım neredeymiş. Evet arkadaşlar, buldukça video açmaya devam. İyi seyirler. Hoca bir tane bulduk. Evet arkadaşlar.
Bu da gizlemiş kendini. Kocaman olmuş. Ama muhtemelen içi geçmiş bunun ya. Çok dipte. Bakacağız şimdi. Evet, içi bayağı geçmiş. Acı şunu kancayla bir çıkarır mısın? Kurtlanmış ya galiba. Çek çek al. Dibinden sök al. O altı bayağı bir ıslak onun. Evet, kağıt gibi olmuş arkadaşlar bakın.
Hop gitti zaten.
İşte bu mantar beklemeye gelmiyor. Çok büyümüş zaten. Artık olabileceği seviyenin arşına ulaşmış yani, öyle söyleyeyim. Olsun, bu da görmüş olduk bunu da. Yani şunun etrafını bir karıştıracağız şimdi. İlla ki vardır. Hatta vardı, şöyle göstereyim. Bakın bu mantar da az önce buldum. Bakın çok şekilden şekle girmiş yani, öyle söyleyeyim. Şekilden şekle girmiş. Şöyle kırıyorum. Aslında çok temiz mantar ama muhtemelen bir plastiğin falan kimyasalın yanında büyümüş o. O şekli o şekilde almış olabilir. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir açık alana geldik. Bir de buraları gezelim. Ya bugün sele falan getirmedik açıkçası. En son topladığım mantarları şöyle toprağa serip tekrar videosunu çekeceğim. Şöyle göstereyim. Mis gibi mantar var. Ocağın biri bugün arkadaşlar. Yani biz hiçbir zaman bu aylarda mantar toplamadık buralardan. Neyse arkadaşlar, rast gelsin. Devam. Evet arkadaşlar, e, videoyu burada sonlandırdım. Şarjımız yetmedi. Aslında e, çok güzel mantarlar bulduk ama e, buraya kadar çekebildik anca. İyi seyirler arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Abone olup beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar, kanalımızı destek için. Herkese mutlu yıllar diliyorum arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun.